Arda, ne yapıyorsun? Oyun mu oynuyorsun?
Ben böyle daha sanıyor.
Canavar kamyonun mu var senin? Hadi sür. Oo, canavar kamyon.
Ama atıyor böyle benim gibi böyle.
Ha, öyle mi yapıyor?
Evet atıyor evet.
Hadi bir daha sür.
Tamam. Bakayım. Benim gibi yapıyor.
Oo, buraya geldi.
Yine yapıyor böyle. Bizim gibi düşüyor böyle.
<laughs> Tekrar oyna.
Tamam tekrar bisiklete gitti.
Bisiklete mi?
Evet. Helikopter, helikopter.
Bu tarafa gel, bu tarafa.
Aa, sen neden bindin?
Gelsene buraya.
Ne? Sen de neden bindin? Sen de mi? Sen de neden bindin? O benim sayınam. Kalk oradan.
Hayır, binmedim salıncağına. Sen bin de görelim hadi.
Hop hop hop.
Yakaladım, yakaladım, yakaladım. Yakaladım, yakaladım, yakaladım. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Yakaladım, yakaladım, yakaladım. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel. Kıtı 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 kıtı.
Anne.
Gel, gel.
Yapma bir daha.
Tamam.
Bir daha yap böyle.
Kıtı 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 kıtı.
Bir daha yap.
Ağzında sakız mı var senin? Göster bakayım sakızını. Aa. Mm-mm. Hadi gel bisikletine bin. Koş koş koş. Sür bakayım, dön böyle. Dön dön dön. Hadi bas gaza. Aa, arabaya çarptı.
Hadi.
Eyvah eyvah.
Tamam.
Gel. Gel. Gel gel pisi pisi gel pisi pisi. Gel pisi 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 pisi. Şşt, buraya bak. Öp bakayım. Öp.
Anne de uyan. Merhaba arkadaşlar. Biz Arda'ya yanımızdaki sattık.
Skuterına bin.
Tamam. Şimdi benim.
Bin. Kornaya bas. <laughs> Sür bakayım skuterını.
Tamam hemen.
Vay, çok güzel bir scooter.
Merhaba arkadaşlar. Biz Arda'ya yanımızdaki göstereceğiz.
Evet.
Size aynanı göster bakayım. Aynanı göster.
Şekilli araba. Şekiller içinde. Bakayım.
Bakabilirsiniz.
Evet. Dökelim mi?
Ay yağmur yağıyor.
Şekil yağmuru yağıyor.
Yağmur yağıyor. Ya.
Topla şimdi. Topla bakayım.
Tamam.
Hepsini topluyorsun.
Tamam. Tamam hemen.
Arkadaşlar, Arda oyuncaklarını toplasın. Ben de size bay bay diyeyim. Bay bay. Arda el salla.
Merhaba arkadaşlar.
Hayır, kapatıyoruz. Güle güle demen lazım.
Güle güle.
Güle güle.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Merhaba arkadaşlar.